Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün yanımda Mücahit var. İki adam bir oyuncudan. Bugün sizlerle birlikte Hunger Games'in 3. bölümündeyiz. Sen girişini yapma.
Tamam yeter, sus sus. Merhaba millet, yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Yanımda Mykle Cat'ten Kaan var.
Karşınızdayız.
Evet, tamam yeter.
Arkadaşlar bu arada 400 abone için teşekkürler.
MCSG 1.8'e geçti. Minecraft abi, MCS abi kastı.
Minecraft.
MCSG 1.8'e geçti ve bok gibi oldu.
Bok gibi o.
Şeyim gibi oldu diyeceğim şimdi. O ayıp olacak. Yine de şeyim gibi oldu işte dedim.
Aa, arkadan bana biri lava atarsa benim var ya, uf fena basarım küfürü. Oğlum bir bok çıktı.
Abi hiçbir şey alamadım ben. Chest'i bile açamadım. Gel şu mağaraya gidelim bari.
Şurada bir tane chest var bekle.
Nereye gidelim?
Vardı. Yokmuş. Şeye gidelim, Mr. Cave'e gidelim.
Abi dur, önümden çekil. Kasıyor zaten. Arkadaşlar şunu göstermekten de onur duyuyorum. Bir dakika, bu değil. Bir dakika göstereceğim. Şu.
Aa, iki tane demirim var.
Evet. Pingimi gösterdim yani. Şöyle çok güzel olmuş. Gel gel gel, hemen tier 2 tier 1'lara gidelim.
Sen tier 1'lara git. Oradaki ben buradaki tier 2'ları alıyorum.
Abi buraya adam giderse beni keser onu demiş.
Bende iki tane demir var abi.
Abi bende hiçbir şey yok.
As.
Kılıç mılıç.
Bende bir tane kılıç var.
Bende
Oo, tamam. Sende bir tane demir varsa dur. Ben bir tane daha demir bulabilirsem.
altın var.
Oğlum sana kılıç buldum ben.
Bir an önce gel içeri. Adam varsa keser beni.
Arkadaşlar hafiften çok az bir kasma görüyorsunuz ekranda. Nedendir? Çünkü MCSG yüzündendir. Onu da burada belirteyim.
Abi düştüm. Çok güzel.
Öldün mü?
Yok abi, ne ölmesi. Biz Türk bebesiyiz.
Neredesin?
Abi şeydeyim işte. Şu tier 1. Abi! Aynı yerden düşüp duruyorum abi, yok bunu almayacağım ben, vazgeçtim.
Neredesin ya?
Abi içeri girdim tam. Adam var. Abi adam var.
Nerede?
Abi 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 abi. O sen misin? Al şunu.
Gel gel. Ağzına sıçtım. Gel buraya gel. Gel. Ağzına kırdığımını.
Ver bana. Aytın at, aytın at, aytın.
Aytın Aytın.
Bekle. Bekle bekle bekle. 5 dakika bekle.
Lan neredesin?
Abi bekle.
Gelsene. Ben buraya armor yağdırıyorum ha.
Tamam bekle, ben oradan alırım.
Ya abi çok kötü ya.
Hoppa.
Hay MCS.
Oo, taş kılıç. Çok güzel, çok güzel.
Ya. Tövbe tövbe.
Ben tier 1 açtım.
The guy is Master Sword is hacking. Adam hack mi diyor? Gel gel Master Cave, Mr. Cave'e girek. Master Cave ne lan?
Neredesin oğlum, ne tarafa gittin?
Geriye dön, sağda bir tane cave var.
Abi ne taraf, ben kaybettim seni, neyse saldım.
Oğlum adam bana sallıyor. Gel la buradayım burada. Şş. Şş, buradayım. Gördün lan.
Ben şu an istiyorum.
Şş, gör bak gel.
Ha, bu musun?
Gel.
Yani Optifine yükleyemedim arkadaşlar, bunun için de yani üzgünüm.
Oradan sağa dön.
Shift'e basınca hızlanıyoruz, tek çaremiz bu. Aa, adam buradaki tier 1'ı almamıştır, ben onu alayım.
Ben buradayım zaten. Bunları da. Sen şuna bas.
Sen bas oğlum, ben alayım, senin zırhın iyi.
Oğlum nereye ya?
Sen
Bas bas.
bas. Hadi bas.
Nerede lan tuş? Allah kahretmesin!
Sana güzel şeyler çıktı, atarım.
Kal orada pislik.
Al. Ben çok güzel set oldum yani, bundan da gurur duyuyorum.
Belki birinci olabiliriz yani, bakıyoruz.
Hiçbir şey çıkaramadım ama yani ortadan olsun, yine de güzel şeyler var.
Bah gibi kasıyor, bak bak.
Gel çabuk hadi.
Sağa dön gel.
Ha? Arkana bir dönsene. Bu sen misin?
Ha.
Tamam, da alacaktım sana. Hadi bak.
Okun var mı? Şunu almış mı?
Yayım yok, okum yok.
Aa sana ikimize de bir şey yapabiliriz, demir kılıç.
İyi, çok güzel ama ok malzemesi biraz var bende. Şurada bir tir şöyle.
Gel Tahtalıköy'e gidelim, Tahtalıköy.
Biz yanlış taraftan girdik var ya, neyse geç.
Bas.
Tahtalıköy ne taraftaydı?
Buralarda bir yerdeydi ya. Şurada adamlar var, keser miyiz? Oğlum onlar ünlü mü lan? Oğlum şurada ünlü mü var?
Niye oğlum?
Ağzını kaç kaç kaç. Geri bas biz öl.
Abi lava düştüm ya. Abi ya. <laughs> Tava basarak gidiyordum.
Abim. Ah.
İçine edeyim ya. Oha, eşyaların içinden falan geçebiliyoruz. Gülme.
<laughs> Adam pizza dedi lan. Pizza oldun dedi. Pizza oldu.
Abi ben sen olabileceğim, bir dakika. Bir dakika.
Abi, çok komik ya.
Oha. Abi çok güzel bir şey buldum ben. Za.
Ne oldu?
Kişilere reportlanmayı buldum.
Ne?
Öyle mi?
Reportlamayı mı buldun?
Hayır.
Nasıl?
Niye söyleyeyim?
Neye reportlamayı buldun?
Reportlama değil oğlum.
Neyi buldun ki?
Oğlum teleport teleport.
Shift'le mi?
Yok.
Shift. Sağ tık.
Hayır.
Değil mi? Bilmiyor muydun?
Ha sen oldum kanka şu an. İçindeyim ben senin, çok güzel.
Oh yeah.
<laughs>
O beleş armor.
Bak sen var ya bir göşe burayı şurayı yap, aç içindekileri. Açsana oğlum burayı.
Hiç uğraşamayacağım. Lan taş kılıç çıktı içinden ya.
Adam koymuş demek ki. Bak git buradan arkaya dön.
Bende de lan.
Gittim direkt. Sola dön. Sol sol sola dön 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 dön.
Of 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 kasıyor ya.
Dön git git sola dön, tekrardan sola dön. Sola dön. Evin arkasına git yani, sola dön. Abi sola dönsene bir. Evet.
Oo kasıyor lan.
Gittim direkt. Hı. Ha, oradan gittim direkt git şimdi.
Onun hemen solunda bir chest var.
Git git git. Ay.
Sen benim açtığım chestleri görebiliyor musun?
Boş. Yok, içini göremiyorum.
Açtığını görüyorsun ama değil mi?
Hı hı. Şu an ne yaptığını görebiliyorum. Hiç ellerim master yani.
Şu anda kasa kasa mı gidiyor?
Ha?
Kasa kasa mı gidiyor?
Evet. Kasıyor biraz böyle. Takılıyor filan.
Evet şimdi 8 FPS alıyorum.
Şu pingleri de göstermek istiyorum abi. Bunlar ne ya?
Ben de göstermek istiyorum.
Bir eksileri düşüyor.
Ama size bildiğim 1 katrilyon ping. Benimki direkt ping yani eksi ping bile değil.
Ben de arada bir eksi oluyor ama eksi şu an.
Benimki eksi değil. Oh be, biraz kasması geçti. Sanki. Oğlum ben kesin öleceğim ama ben bu videoyu ölsem de koyacağım.
Niye?
Ne bileyim.
<laughs> Can sıkıntısı.
Aynen can sıkıntısı. Video çıksın. Adam var mı gittiğim yerde?
Bilmiyorum ki.
As!
Abi Türk'üm bir şeyler yaz da bari öldürmesinler.
Oo! Türk mü lan onlar?
Türk'üm yaz belki öldürmezler.
Türk'üm. Türk'üm.
Abi git yanlarına. Bakıyorum da yani ünlü biri de değiller. Bir dakika ben bunlara bir gideyim yanına.
4 kişi kaldınız kanki, bunlar kesiyor herkesi. Şunu arkadan geçir.
Aa!
Hack lan.
Oh, hack hack hack.
Oha abi, yükle bunu.
Hack. Yükleyeceğim ben bunu ya.
Hack abi.
Of. Ya abi neden hack kullanırsın? 1.8'de de neden hack kullanırsın? Niye yani? Ya arkadaşlar gördünüz ya.
Hack yaz. I'm rec yaz.
Ya gençler gördünüz. Sabaline. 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 Hemen reportlayalım.
Abi dur ben de.
Ne 6 hex you want sword X.
İsmi neymiş bunun?
Sabaline yaz. S'si büyük Sabaline. Sabaline hex I am videos yazalım. I am videos
Yine 6.
videos Sabaline Manlat. Ok.
Ben yaptım kanka herhalde. Bilmiyorum, bir şeyler yazdım ama. Kaç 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 kaç.
Abi takım işte. Takım ruhu abi.
Evet. Abi kaç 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 kaç.
Yuh! Yuh! Nasıl bir hacksin abicim sen?
Abi adam sana geldi, şansa bak, öleceksin. Öldün.
Ya gençler görüyorsunuz ya. GG ya. Mesela görüyorsunuz ismini. Sabaline. Şuradan göstereyim Sabaline. Ben bu videoyu atacağım bugün.
Aynen abi.
Lütfen banlansın.
Gördüğünüz gibi.
Buradan da MCSG yetkililerine göstereceğim. Ben bunu ECSG'de atacağım. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik.
Şöyle. Şu arkadaş Sabalin'e.
Yanında gördüğünüz
Evet.
gibi bizi sosyal medya adreslerimizden takip edebilirsiniz.
Takip edebilirsiniz. O kastı neyse.
Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.
Kendinize iyi bakın.
Haydi bay bay.
Hoşçakalın.